Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, gösterişli yeni bir tasarımdan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bu modelden sizler çok güzel tığ işi yelekler yapabilirsiniz. Etol şallar, çeyizlik örgüler, bluzlar, tığ işi bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Hırka yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımı için şöyle elimde simli alize şal ipim var. Her türlü ipe siz bu modeli kurabilirsiniz. İpinizin ince olmasına gayret edin. Şöyle ince tığım ise şöyle her zamanki kullanmış olduğum 7 numara tığım var. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Evet hanımlar, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma ilk defa gelmişseniz, ziyaret etmişseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun, kolay gelsin yapacak olan arkadaşlarımıza. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Burada hemen tığıma ipimi sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektik. 5 zincirin üzerine tekrar 1, 2, 3, 4. 4 zincir ekledik. Tığımızın başına iki defa ipimizi aldık. Hemen elimi tutmuş olduğum yerden bu şekilde ördüm. Tekrar ikisini ördüm. Tığımda iki tane. Tığımızın başına iki defa ipimizi aldık. Aynı yere yine batım yaptık. Ördük. Yine 3 tane ilmeğimizi birlikte topladık. Buraya 1, 2, 3. 3 tane zincir çektik. Tığımızı şöyle elimizi tığımızın olduğu yerden tuttuk. 1, 2, 3, 4. Tığımızın başına yine iki defa ipimizi aldık. Yine buradan şöyle şu kısımdan giriyoruz. Buraya yine yapraklarımızı yapıyoruz. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı batmış olduğumuz yerden tekrar batıyoruz. Buraya yaprak oluşturuyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimizi çekiyoruz.
3 bu ara zincirimiz için, 3 tane de yaprağımız için. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4. hemen zincirimizden giriyoruz. Buraya yaprak yapıyoruz. Tığımızın başına iki defa ipimizi alıyoruz. Aynı yuvanın içine batıyoruz. Yine bu şekilde yaprak yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. zincirimizden giriyoruz. Yaprak. Arkadaşlar burada her iki yaprak mesafesi bir model. Şöyle bir model olarak şurası ara model. Şu kısmı şimdi biz toplamda burada iki model kurmak için yapraklar yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben 3 modellik sizlere göstereceğim örneğimi. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. 3, 4, dördüncüden hemen giriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Evet, buraya 3 modellik mesafe ayırdık. Şimdi arkadaşlar buraya kenar trabzanını ne kadar yapmak istiyorsak o kadar zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 4 tane veya 5 tane kenar trabzanı yapmak için bu kısmı çektik. Tekrar 1, 2, 3, 4 ekledik. Buradan şöyle batıyoruz. Buraya kenar trabzanları oluşturuyoruz. Tığımızın başına ipimizi iki defa alıyoruz. 3'te çektiğimiz trabzanımızı yapıyoruz. Hemen sıradaki zincirime batıyorum. Buraya ne kadar kenar trabzanı yapmak istiyorsak yelek için tasarladığım bir model. Tabii ki eto şallarda da muhteşem duracak bir örnek. Şimdi burada 2, 4, bir tane daha yapıyorum, 5. 5 tane kenar trabzanı yeterli gelecektir sizlere anlatabilmek için. Evet, şimdi burada arkadaşlar tığımızın başına tekrardan iki defa ipimizi alıyoruz. Burada 3 tane zincirimiz vardı. 3 tane zincirimizi ortasına giriyoruz.
Şöyle ortalıyorum. Girdim. Buraya 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Hemen hiç tığımın başına ipimi almıyorum. Pardon. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek topladım. 2 seferde kapattım. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içine 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. 2 seferde kapattım. Yine tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içine. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. Topladım, kapattım. Evet, bu şekilde fıstığımızı yaptık. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Burada ara modelimi yapıyorum arkadaşlar. Hemen buradan bir tane giriyorum. 1, 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. 2, sıradaki zincirime girdim. 3, sıradaki zincirime giriyorum. 4 tane hemen burada bir tane zincir eksik bırakmışız arkadaşlar. Yanlışlıkla yapmışım. Hemen tekrar bir tane daha giriyorum buradan. 4 tane ara trabzanı oluşturuyorum bu kısma. Tığımın başına 2 defa ipimi alıyorum. Hemen burayı ortalıyorum. Buradaki zincirimi ortasına giriyorum. 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Bir öncekini yapmış olduğumuz gibi fıstık yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. 2 seferde kapattım. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Yine aynı zincirimin içine giriyorum. Yine 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. Yine topladım, kapattım. Yine iki defa tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. Topladım, kapattım. Yine iki defa ipimi aldım. Buradan yine 4 tane ara trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle giriyorum. 1. Sıradaki zincirime giriyorum. 2. Sıradaki zincirime giriyorum. 3. Sıradaki zincirime şöyle hemen yaprağın içinden giriyorum. 4. Yine tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hemen burada örneğime geçiyorum. Fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet, kameramı durdurup bu fıstığı da yapıyorum arkadaşlar ben. Evet, sıra sonuna geldim. Bu fıstığı da yaptım. Burada tığımın başına iki defa ipimi aldım. Hemen yaprağın dibinden bu şekilde girip kenar trabzanı oluşturuyorum. Buraya siz isteğinize göre kenar trabzanı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben 3 tane kenar trabzanı veya 4 tane kenar trabzanı yapıp burayı dediğim gibi siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar 4 tane kenar trabzanımı yaptım. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Şimdi modelimi geri çevirdim. Burada tekrardan kenar trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane. En sonuna da battım. Evet. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Hemen buradan ortadaki görmüş olduğunuz fıstığın tepesinden girdim. Sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. 3'te çektiğim.
Gerçekten çok çabuk ilerleyen bir örnek arkadaşlar. Üçlü trabzan olarak yaptığımız zaman çok çabuk ilerleyecektir. Bir o kadar da gösterişli olacak. Az sonra bittiğinde inşallah sizlere göstereceğim. Şimdi evet arkadaşlar, burada ara trabzanlarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Hemen ortadaki bu zincir çekmiştik. Zincirin içinden sık iğne ile girdik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine aradaki ara trabzanlarıma giriyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Örneğimiz detaylı olduğu için biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar. Videomun üst kısmında 3 noktadan yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Videolarımı çok uzatmak istemediğim için hızlı çekiyorum. Sizlerin başını ağrıtmak istemiyorum arkadaşlar. Sizleri sıkmak istemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yine bu kısımdan giriyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi yaptık. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Burada 5 tane kenar trabzanımız vardı. 1, 2, 3, 4, şöyle sayalım. Evet, 5 tane kenar trabzanımız. Şöyle zincirin tepesinden de batıyorum bir tane. Tekrar burada 1, 2 zincir çektim, geriye döndüm. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar sık iğne ile gidiyoruz bu sıramızı. Hemen buradan şu kısımdan battım 1. Zincirim ile birlikte 2, 3, 4, 5. Toplamda 5 tane bu kenar kısmına sık iğne yaptık. Şimdi bu 5 tane zincirimin içine sık iğne geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğne yaptım. Diğerine geçtim. Yine aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle. Şimdi aradaki trabzanlarıma 1, 2, 3, 4. Şöyle. Tekrar diğer zincirlerimi aynı şekilde bir önceki yapmış olduğumuz gibi 7 sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7. Hemen diğerine atlıyoruz. 1 1 2 3 4 5 6 7. Hemen sık iğnemizin üzeri. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı sık iğne olarak tamamladık. Kenar trabzanlarını da aynı sık iğne yaptık. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Yine tığımızın başına iki defa ipimizi alıyoruz. Buraya 4 tane kenar trabzanımızı oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde burada yapmamız gereken 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Şöyle bir tane daha. Hemen zincirimden girdim. Buraya yaprak oluşturuyoruz arkadaşlar. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Yine tekrar aynı yuvanın içine battım. Bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi tekrar tığımın başına iki defa ipimi aldım. Buradan bir ikinci, şöyle ikinci sık iğnemden girdim. Şöyle bakalım. Üçüncü sık iğnemden girdim. Buraya yine yaprak oluşturuyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum. Üçte çektiğimiz trabzanlarımızı yaparak ilmeklerimizi topluyoruz. Şöyle hepsini birlikte topladım. Burada yine tığımın başına ipimi alıyorum. Bu karşıdaki sık iğnemizden hemen şu kısmından sayıyorum. 1, 2, 3. Bunun da 3. kısmından giriyoruz. Yaprak oluşturuyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Yine aynı şekilde iki defa 2 ikişer ikişer ilmeklerimi, 4 tane ilmeğimi birlikte topladım. Tekrar 1 2 3 4 5 tane zincirimi çektim burada. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Burada 4 tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Hemen şu kısımdan yine yaprak yapıyoruz. Toplamda 4 tane yaprağımız oluyor. Yine tığımın başına iki defa ipimi aldım. Bu aradaki ara trabzanlarıma giriyorum. 4 tane trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, toplamda 4 trabzanımı yaptım. Şimdi burada nasıl yapmışsak aynı şekilde tekrar ediyoruz burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Zincirimin içinden girdim. Aynı yapraklarımızı yapıyoruz. Tekrar tığımın başına iki defa ipimi aldım. Buradan 1, 2, 3. sık iğnemden girdim. Buraya yine yaprak yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde aynı yuvanın içine giriyoruz. Her birini birlikte topladım. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Buradan 1, 2, 3. sık iğnemden girdim. Yine yaprak. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yine hemen bu kısımdan girdim. Tekrar 3 tanesini birlikte topladım. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki ara trabzanlarıma girdim. Trabzanlarımı yapıyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Tekrar trabzan. Yine trabzanımı yapıyorum. Tekrar trabzanımı yapıyorum.
Evet arkadaşlar, videomu durdurup şöyle göstermek istiyorum. Tekrar bu kısımdaki yaprağımı yapıp kenar trabzanlarımı yaptığımda tekrar göstereceğim. Evet, bu sıramızı tamamladık bu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Son yaprak yaptık ve kenar trabzanlarımızı yaptık. Yine burada 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çekip kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada 5 tane. Tığımın başına yine ipimi aldım. Evet. 5 tane kenar trabzanımı yaptıktan sonra tığımın başına tekrar 2 tane ipimi aldım. Hemen burada 2 tane yaprak arası, ikisi bu tarafta, ikisi bu tarafta, ortada. Orta kısımdan giriyorum. Buraya 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Buraya 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. Topladım, kapattım. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Yine 1, 2, 3 zincirimi çektim. Yine 1, 2, 3, 4. Topladım, kapattım. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Yine tekrar 1, 2, 3 zincirimizi çektik. 1, 2, 3, 4. Yani bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi şimdi atlıyorum. Aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Yine trabzanlarımı yapıyorum. 3'te çekiyoruz arkadaşlar trabzanları. Modelimiz hızlı ilerlediği için bu aradaki ara trabzanlarımızı da üçlü yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu modelimizin tekrarı oldu. Şimdi bu sıramızı bu şekilde gidiyoruz. Zincirimizi çekiyoruz, sık iğne yapıyoruz. Dediğim üzere modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Ben örneğimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar buluşacağız.
Evet hanımlar, örneğimi şöyle göstermek istiyorum. Sizler için birkaç sıra ilerledim. Gerçekten kesimleri de çok kolay olacak bir örnek. Şöyle her türlü tığ işi örgünüzde muhteşem görünecek bir model. Şöyle göstermek istiyorum bu kısmı. Şöyle ters yüzü, şöyle düz yüzü hanımlar. Bakar mısınız güzelliğe? Farklı bir model, farklı yelek modeli arayanlar için gerçekten muhteşem bir örnek. Evet hanımlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.